Gençler merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nda faktöriyel, asal ve aralarında asal sayıların ikinci testiyle başlıyoruz. A ve N birer doğal sayıdır diyor. Bakın iki tane eşitlik verilmiş arkadaşlar. Olduğuna göre bu ifadenin alabileceği değerler toplamı kaçtır? Hemen şu ilk ifadeden başlayacak olursam arkadaşlar. Bakın n yerine şimdi A ve N birer doğal sayı olduğundan dolayı n yerine ne diyelim? Doğal sayılar en küçüğü olan sıfırdan başlayalım. N eşittir sıfır için dediğimde sıfır faktöriyelin faktöriyeli eşittir. Acaba sıfır mı? E şimdi arkadaşlar bu faktöriyelin sonucunun zaten sıfır olma şansı yok. Niye? Çünkü en düşük e, faktöriyel sayı arkadaşlar sıfır faktöriyel. E, onun sonucu da bire eşittir. O yüzden sıfır yapabilecek herhangi bir n değeri yoktur. O zaman hemen ne yapalım? bir ile devam edelim. N eşittir bir için dediğimde ne olacak arkadaşlar? bir faktöriyel eşittir acaba bir olur mu? Evet, bu eşitlik sağlandığından dolayı n yerine ben bir yazabilirim. Şimdi n eşittir iki için deneyecek olursam iki faktöriyelin, bakın bir daha faktöriyeli eşittir iki mi? Evet, bu eşitlik de sağlanır arkadaşlar. O yüzden n yerine ben bir ve iki değerlerini alabilirim. Şu ikinci eşitliğe bakacak olursam da arkadaşlar yine benzer şekilde a yerine sıfır diyecek olursam, çünkü a da bir doğal sayı, ne olacak? sıfır faktöriyel e, bir daha faktöriyel arkadaşlar. Acaba a yerine sıfır dersem sıfır artı birden bir oluyor mu? Bakın sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel de bir olduğundan oldu arkadaşlar. A yerine ben bir diyecek olursam, bakın a yerine bir diyecek olursam bir faktöriyelin faktöriyeli eşittir bir artı birden iki. bir faktöriyelin sonucu bir, bir faktöriyel bir daha bir olduğundan dolayı ikiye eşit değil arkadaşlar. O yüzden a eşittir bir için sağlanmadı. Şimdi a eşittir iki diyecek olursam iki faktöriyelin faktöriyeli eşittir. Bakın ne oldu arkadaşlar? iki artı birden üç. Bakın bu eşitlik yine sağlanmayacak arkadaşlar. O yüzden a eşittir iki için de sağlanmayacak. E, a eşittir üç için bakalım. A eşittir üç için diyecek olursam bakın tabi ne olacak? üç faktöriyelin bir daha faktöriyeli eşittir. Acaba üç artı birden dört olur mu? E üç faktöriyel altı. altı faktöriyel de arkadaşlar yedi yüz yirmi. Zaten arkadaşlar sağlanmayacak. Bundan sonraki değerler için faktöriyeller çok büyük sayılar olacağından dolayı bu eşitliğin sağlanması mümkün değil. Tamam mı? Peki şurada hocam diyebilirdiniz n eşittir ikide durduk. Peki n eşittir üç için sağlanmaz mıydı? Hemen deneyelim. Bakın n eşittir üç için. N eşittir üç için. Yine benzer durum arkadaşlar burada da olacak. Ne olacak? üç faktöriyelin faktöriyeli eşittir üç. Arkadaşlar üç faktöriyel altı. altı faktöriyel yedi yüz yirmi. E, yedi yüz yirminin üçe eşit olma şansı yok arkadaşlar. Bundan sonraki ifadelerde de sayılar çok büyüyeceği için sonrakilere bakmaya gerek yok. Şimdi gelelim bizden istenen ifadeye.
Şöyle kendime bir yer açayım. Ne istiyor? E, A değeri sadece arkadaşlar zaten sıfır oldu. O yüzden sıfır faktöriyelden ne geldi? bir. Artı ama n yerine benim alabileceğim iki tane değer var arkadaşlar. bir ve iki. Şimdi önce n eşittir bir için diyecek olursam bir artı bir faktöriyel. Bu da iki faktöriyel. Bu da nedir arkadaşlar? ikidir. Şimdi bakın e, A zaten sıfırdı. sıfır faktöriyel hemen şöyle eşitini yazalım. bir artı e, n yerine de arkadaşlar iki yazacak olursam ne olacak? Şöyle üç faktöriyel, o da altı oldu. E demek ki arkadaşlar bu ifadenin alabileceği değerler iki ve altıymış. Toplamları da sekiz gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik ikiye. A, B ve C pozitif tam sayılardır diyor. üç A sayısı ile dört B sayısı aralarında asaldır. Ne demek yani arkadaşlar? Bu ikisinin ortak çarpanı olmayacak. Yani sadeleşmeyen ifadeler olması gerekiyor arkadaşlar. yedi B sayısı ile beş C sayısı da aralarında asal olacakmış. Tamam. Bu bilgilere göre A, B ve C sayıları yerine yazılabilecek sayılar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar şu ifadelere bakacak olursam A sayısının bir kere bakın dördün katı olmaması lazım. Yani hatta dördü bırakın A, A'da iki çarpanı bile arkadaşlar olmamalı. Tamam mı? iki çarpanı bile olmamalı. Niye? iki çarpanı olursa iki ile dört sadeleşeceği için aralarında asal olmayacak. O yüzden bakın çift olanları, A'da çift olanları ne yapıyorum? Eliyorum. Yani A, C ve E şıklarını eledim. E benzer şekilde arkadaşlar B'de de ne olmaması lazım? üç çarpanı olmaması lazım. E zaten geri kalanlar da arkadaşlar sekiz ve yirmi sekize baktığım zaman üç çarpanı yok. Şimdi ikinci durumu değerlendirecek olursam yedi B sayısı ile beş C sayısı aralarında asaldır. Bakın arkadaşlar B sayısı beş çarpanını içermemelidir. Değil mi? İçerirse ne olur? Aralarında asal olmaz. Sadeleşebilir çünkü. E, o yüzden e, arkadaşlar B sayısı bakın beş çarpanını içermiyor zaten. Bunda da herhangi bir sıkıntı yok. Ama C sayısı da benzer şekilde neyi içermemeli? yedi çarpanını içermemeli. E şimdi arkadaşlar B şıkkına baktığım zaman on dört yedi çarpanını içerdiğinden dolayı o yüzden bunu da eleyeceğim. Buna göre doğru cevabımız D şıkkı. X ve Y bu şekilde tanımlanmış arkadaşlar. Y küçüktür X olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur? Y hangisi? Bakın bu. Bu ifade B artı bir faktöriyel çarpı A eksi bir faktöriyel küçükmüş X'ten. X ne? A faktöriyel çarpı B faktöriyel. Şimdi arkadaşlar şurada ortak ifadeler yakalayabilmek adına B artı biri B artı bir çarpı B faktöriyel şeklinde e, açacağım. Çarpı A eksi bir faktöriyel küçüktür. Bunu da arkadaşlar A eksi bir faktöriyelleri ortak yapabilmek adına A çarpı A eksi bir faktöriyel çarpı B faktöriyel olarak yazdım.
Şimdi arkadaşlar bu B faktöriyeller, faktöriyellerin sonucu pozitif sayı olduğundan dolayı, daima pozitif sayı olduğundan dolayı benim bunları sadeleştirme hakkım var. Bunları sadeleştirdim. Bakın bunları da sadeleştirdim. Tamam mı? Eğer negatif çıksaydı o zaman yine sadeleştirebilirdim ama eşitsizliğin yönü değişirdi. Anlaştık mı? Ama ben biliyorum ki faktöriyelin sonucu daima pozitif. O yüzden eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Ne kaldı arkadaşlar? B artı bir küçüktür A ifadesi kalmış oldu. Buna benzer şıkkımız da arkadaşlar bakın C şıkkında mevcut. Geldik dörde. En kenarlı çokgen içine yazılan x sayısı x büyük eşittir n olmak üzere bakın bu şekilde modellenmiş. İçerideki, içerideki sayı neyse arkadaşlar ondan kenar sayısı çıkarılmış ve faktöriyel olarak tanımlanmış. Şuna bakacağım zaman, bakacak olursam arkadaşlar ne olacak? X kenar sayısı ne? dört. X eksi dört faktöriyel. Bakın bu da neyin içerisinde artık? Üçgenin içerisinde. E ne yapacağım o zaman ben? İçerideki sayımız ne? X eksi dört faktöriyel. Ben bundan neye çıkaracağım? Kenar sayısı. Ne o? üç. Bunu çıkardıktan sonra ne olacak arkadaşlar? Sonuna faktöriyel ifadesini eklemiş olacağım. Tamam mı? Bölü buradaki ifadeye bakacak olursam yirmi beş. E beşgen olduğundan dolayı yirmi beş eksi beş diyeceğim. Faktöriyel eşittir. Neymiş? yirmi birmiş arkadaşlar. Tamam. Bakın burası dikkat ederseniz yirmi. yirmi faktöriyel. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam x eksi dört faktöriyel eksi üç. Bakın bunun sonunda faktöriyel var, eşittir yirmi faktöriyel çarpı yirmi bir. E şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burası yirmi bir faktöriyel olarak yazabilirim. Bakın değil mi? yirmi bir faktöriyel olarak yazma hakkım var. Tamam. Şöyle diyelim. E burası yirmi bir faktöriyel. Demek ki arkadaşlar şu içerisi ne olması lazım? Bakın x eksi dört faktöriyel eksi üçün ne olması lazım? yirmi bir olması lazım. Buradan da arkadaşlar x eksi dört faktöriyel, şöyle düzeltelim şurayı. X eksi dört faktöriyel eşittir yirmi dört olacak. Bu ifadenin yirmi dörde eşit olabilmesi için şu x eksi dördün neye eşit olması lazım? dörde eşit olması lazım. Çünkü dört faktöriyel yirmi dört yapar. X değeri de buradan sekiz olarak bulunmuş olur. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik beşe. Yukarıdaki takvimde bir dershanenin Nisan ayında yapacağı deneme sınavının günleri işaretlenmiştir. Takvimde yuvarlak içine alınan günlerde beş farklı salonda sınav uygulanırken üçgen içerisinde alınan günlerde üç farklı salonda sınav uygulanmış ve kare içerisinde alınan sayılarda günde, e, günlerde dört farklı salonda sınav uygulanmıştır. Hemen notlarımızı bir alalım arkadaşlar. Bakın ilk başta ne diyordu? Yuvarlak içine alınan, yani yuvarlak içine alınan günlerde beş farklı salonda. Bakın beş salon diyelim. Ee, üçgen içerisine alınan günlerde üç farklı salon. Şöyle üç salon diyelim. Ve kare içerisinde de arkadaşlar kaç tane? Bakın dört farklı salonda.
Tamam. Her salonda altmış öğrencinin sınava girdiği ve her öğrencinin birer optik form kullandığı. E şimdi arkadaşlar her salonda altmış kişi ise altmış çarpı beşten ne olacak? üç yüz e, kişi olacak. E her birine de birer tane optik olduğundan dolayı üç yüz optik olacak arkadaşlar. E bunda da altmış ile çarparsam yüz seksen optik de bundan olacak. altmış ile çarparsam iki yüz kırk optik de buradan olacak arkadaşlar. Anlaşıldı. Devam edelim. Buna göre bu dershanede işaretli günlerde toplam kaç optik form kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi bakın ne yapacağız? Şimdi bu yuvarlaktan acaba kaç tane var? Bakın yuvarlakları sayıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane var arkadaşlar. O zaman üç yüzde beş ne yapacağım ben? Çarpacağım. Ee, beş tane mi var? Ha, bir tane de şurada varmış bakın. altı tane var. altı ile üç yüzü çarpacağım. Kaç olacak? bin sekiz yüz optik olacak. Artı e, üçgenden kaç tane var? bir, iki, başka başka da yok herhalde değil mi? iki ile çarpacak olursam ne olacak? iki çarpı yüz seksende üç yüz altmış optik olacak. Artı karelere bakacak olursam, kareye bakacak olursam da arkadaşlar bir, iki, üç tane olacak. O zaman iki yüz kırkla da üçü çarparsam ne olacak? yedi yüz yirmi tane optik olacak. E, toplam optik sayısı, bakın toplam optik sayısı ne olacak? Burası bin sekiz yüz. Bunları topladığım zaman da ne olacak? bin seksen olacak. Bunları hepsini toplarsam iki bin sekiz yüz seksen tane ne varmış arkadaşlar? Optik varmış. E şıklara bakacak olursam arkadaşlar, bakın C şıkkında altı faktöriyelin ben yedi yüz yirmiye eşit olduğunu biliyorum. dört çarpı yedi yüz yirmiden çarptığım zaman arkadaşlar yine iki bin sekiz yüz seksen olmuş oluyor. Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Geldik altıya. Olduğuna göre diyor x yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır? Doğal sayılar dediği için arkadaşlar ne yapalım? Sıfırdan başlayalım. Sıfırın tabi toplama işlemine e, bir etkisi yok ama yine de başlayalım. E, x eşittir sıfır için ne olacak? sıfır faktöriyelin bir daha faktöriyeli küçük mü yüz yirmi beş arkadaşlar. sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel de bir olduğundan dolayı bir küçüktür yüz yirmi beş sağlar. E, x yerine bir diyelim arkadaşlar. bir yazacak olursam bir faktöriyelin faktöriyeli küçük mü yüz yirmi beşten? Bakın bu da sağlayacaktır. X gördüğüm yere iki yazacak olursam iki faktöriyelin faktöriyeli, bakın iki faktöriyel iki, iki faktöriyel bir daha iki küçüktür yüz yirmi beş, bu da sağlayacaktır. üçe bakalım. X yerine üç verirsem bakın üç faktöriyel altı, altı faktöriyel de yedi yüz yirmi, yani yedi yüz yirmi küçüktür yüz yirmi beş. Bakın bu sağlanmaz. Bundan sonrakilerde zaten sağlanmayacaktır. Demek ki x'in alabileceği doğal sayılar sıfır artı bir artı ikiden üç gelecek. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik yediye. Yukarıdaki tabloda A, B, A, B ve C asal sayılar verilmiştir diyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi bir asal sayı değildir? E şimdi arkadaşlar asal sayı olacaksa bakın şurası B N, iki N çift.
Burası da tek, çift artı tekten tek. Tamam. Bakın arkadaşlar asal sayı olacaksa bunu üç parantezine aldığım zaman n artı dokuz ifadesi gelmiş olacak. E, üçün katı asal sayı olan sadece zaten nedir? Kendisidir. üçtür arkadaşlar. üçün katı başka bir asal sayı yoktur ki. E, haliyle şuranın ne olması lazım? bir olması lazım. N artı dokuz eşittir bir ise n değeri buradan eksi sekiz gelmiş olacak. N yerine eksi sekiz yazacak olursam bakın A, B ve C sayılarını yeniden elde edelim. Eksi sekiz yazdığım zaman eksi sekiz artı ondan iki gelecek. B yerine eksi sekiz yazdığım zaman ne gelecek arkadaşlar? üç gelecek. C yerine de eksi sekiz yazdığım zaman C de üç, üç olmuş olacak. Bakın A, B ve C ne oldu? Asal sayılar olmuş oldu. Şıklara göre bakacak olursam A şıkkına bakalım. iki artı üçten beş gelecek. Bakın beş asal. B şıkkına bakalım. iki A artı C dört artı üçten bakın dört artı üçten yedi. Bu da asal. E, C'ye bakalım. dört artı üçten bakın bu da yedi. Bu da asal. E, D'ye bakalım. B artı C B artı C ne gelecek? altı eksi A. altı eksi iki dört. dört asal değil. Bakın doğru cevap demek ki D şıkkı. E'ye de bakalım. A artı B. Ne gelecek? beş eksi C'de üç. beş eksi üçten iki. Bu da asal. Bu da gitti arkadaşlar. Tamam. Bence fena soru değil. Buna bir yıldız atalım. Geldik sekize. X bölü üç, Y bölü üç ve X artı Y bölü üç farklı asal sayılardır diyor. Şimdi arkadaşlar şunu farklı paydalar altında yazacak olursam X bölü üç, şöyle Y bölü üç, X bölü üç artı Y bölü üç ifadesi gelmiş oldu. Bunların hepsi neymiş arkadaşlar? Asal sayılarmış. E tamam. Yani şöyle düşünün. Bakın ben şimdi iki tane asal sayı var. Ben bu iki asal sayıyı topladığım zaman yine ne olacak arkadaşlar? Yine bir asal sayı olacakmış. Anlaştık mı? Peki o zaman buradaki alternatifleri bir değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar iki tane asal sayı. Mesela bunların tek olduklarını varsaysam. E iki tane tek sayının toplamı ne olacak? Çift olacak. E çift asal sayı sadece iki. E haliyle arkadaşlar buranın iki olma şansı var mı? Yok. Niye? E çünkü arkadaşlar buradaki tek sayılar dediğimiz ne? E ikiden büyük zaten değil mi? Asal sayılar arkadaşlar ikiden büyük değil mi? Tek asal sayılardan bahsediyorum. ikiden büyük. E o zaman ikiden büyük iki tane sayıyı topladığım zaman e ne olacak? E, dörtten büyük bir şey olması lazım mantıken değil mi? E o zaman arkadaşlar bunun zaten iki olma şansı yok. E haliyle, haliyle ne olacak? E, bu durum söz konusu değil. Peki bu çift, bu tek olsa çiftle tekin toplamı tek olacak arkadaşlar. Veya bu tek, bu çift olmuş olsa bu da ne olacak arkadaşlar? Yine tek olacak. Yani bu x bölü üç veya y bölü üçten bir tanesi kesinlikle ama kesinlikle ne olmak zorunda? Çift olmak zorunda. E çiftse arkadaşlar bu nedir? Kesinlikle ikidir. Diyelim ki x bölü üç eşittir iki olsun. E haliyle x ne olacak arkadaşlar? E, altı olması gerekiyor. Tabi benzer şekilde y bölü üç iki ise tabi y de altı olacak. Buna göre bakalım arkadaşlar. Birinci öncüle bir bakalım. X çarpı y asal sayı değildir diyor. Hemen incelememizi yapalım.
E, x gördüğüm yere zaten ben altı yazsam y de herhangi bir şey olmuş olacak. Arkadaşlar altı ile ben zaten bir sayıyı çarptığım zaman bunun asal sayı olma şansı yok. E diyebilirsiniz ki hocam x altı değil. E, o zaman y bölü üç e, iki olacaksa y altı olacak. E benzer şekilde arkadaşlar ne olacak? Ben şuraya bunu altı yazacağım. altı ile yine bir sayıyı çarpmış olacağım. Bir asal sayı değil. Yani birinci öncülümüz her halükarda doğru olacak. ikiye bakalım arkadaşlar. Bakın şunları yine farklı paydalar altında yazacak olursam x kare bölü dokuz artı y kare bölü dokuz ifadesi gelmiş olacak. Değil mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz x bölü üç e, şurası bunun karesini aldığım zaman bak mesela ne diyelim? X bölü üç ne olsun dedik? Mesela iki olsun dedik. Değil mi? E, x bölü üçün bakın ben bunun karesini aldığım zaman ne olacak? X kare bölü dokuz dört değerini almış olacak. Yine arkadaşlar y bölü üç ifadesi diyelim ki ne olsun arkadaşlar? Mesela on bir olsun. Y bölü üç on bir olsun. Niye? on bir e, asal sayı değil mi? E, değil mi? Asal sayı. Yani mesela x bölü üç, şuraya daha net yazacak olursam bu iki, buna da on bir desem ikisinin toplamı bakın bu da asal sayı olmuş oluyor. Şundan bahsediyorum ya. Değil mi? Evet. E, o zaman arkadaşlar y bölü üç on bir ise bakın karelerini aldığım zaman y kare bölü dokuz yüz yirmi bir sayısı yapmaz mı? Evet. Bakın şunu, şu değer neydi arkadaşlar? dört. Bu değer neydi? yüz yirmi birdi. İkisini topladığım zaman ne oldu? E, yüz yirmi beş oldu. E, yüz yirmi beş asal mı? Değil. Bak aksine örnek verdik. iki olanları bakın direkt eledik arkadaşlar. Zaten cevabın A olduğunu bulduk ama üçünde neden olmadığını bir bulalım. X eksi y bölü üç asal sayıdır. X gördüğüm yere bakın hatta şöyle de yapabiliriz. Bunu yine farklı paydalar altında yazacak olursam x bölü üç eksi y bölü üç, üç olarak ben ne yapabilirim arkadaşlar? Yazabilirim. E yine bakın arkadaşlar x bölü üçe ben ne dedim? iki dedim. Bu da ne oldu arkadaşlar? Mesela buna da on bir dedim. E iki eksi on birden eksi dokuz. Eksi dokuzun asal sayı olma şansı yok. Bakın bu da gitmiş oldu. Buna göre doğru cevabımız yalnız bir olacak. Bence bu da güzel soru olmuş. Buna da yıldız atıyorum. Geldik dokuza. on bir tane ardışık sayının çarpımından oluşan bir sayıda. Hemen yazalım. Ortanca sayımız x olsun. Bir sonraki sayı x artı bir. Bir önceki sayı x eksi bir. Bir sonraki sayı x artı iki. Bir önceki sayı x eksi iki. Bir sonraki x artı üç. Bir önceki x eksi üç. Bir sonraki x artı dört. Bir önceki x eksi dört oldu. Kaç tane oldu arkadaşlar? dört, sekiz, dokuz tane. Birer tane daha yazacağım. X artı beş ve x eksi beş. Toplamda on bir tane sayı olmuş oldu. Devam edelim. Ardışık çarpanlardan her biri yedi azaltıldığında her birini yedi azaltacak olursam yedi azaltacak olursam bakın x eksi yedi, bu x eksi altı, e, x eksi beş, x eksi dört, x eksi üç, Ee, şurası da son olarak da x eksi iki gelecek. Bu taraftakileri azaltalım. X eksi sekiz, x eksi dokuz, x eksi on, x eksi on bir ve x eksi on iki ifadesi olacak. Azaltıldığında oluşan yeni çarpım, yani şu k faktöriyel sayısına ne oluyormuş? Eşit oluyormuş. Buna göre ilk durumdaki ardışık çarpanlardan en büyüğünün alabileceği değerler toplamı kaçtır? Yani şundan bahsediyor. Tamam. E o zaman iki tane değer bulacağım ben veya daha fazla bulacağım. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bu k faktöriyel sayısına eşit olacaksa ben faktöriyelli sayıları biliyorum ki, değil mi? Birden itibaren başlıyor, artık kaçta bitiyorsa o sayıların çarpımı olarak ifade ediyoruz. Tamam mı? Mesela k beş olmuş olsa ne olacak? beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Bakın birden itibaren beşe kadar gitmiş oluyor. E o zaman arkadaşlar şu değer bir olacaksa bakın bir olabilir, değil mi? Haliyle x eksi on iki bir ise x değerimiz ne olacak? on üç olmuş olacak. Tabi başka bir şey de olabilir. Çünkü değerler toplamını istiyor. Peki x eksi on ikiye ben iki desem itirazınız olur mu? Olmaz. Niye olmaz? Çünkü arkadaşlar mesela şöyle beş faktöriyel sayısını örnek verdik ya. Ben burada çarpmanın etkisiz elemanı olan biri çıkardığım zaman beş, dört, üç, ikinin çarpımı yine yüz yirmi yapmaz mı? Evet. Burada bir değer arkadaşlar çarpmada etkisiz eleman olduğundan dolayı onu göz ardı edebiliriz. Tamam mı? Demek ki x'in alabileceği iki tane değer var. on üç ve on dört ifadeleri arkadaşlar. Bunları da getirip şurada yerine yazacak olursam önce on üç yazıyorum. on üç artı beşten on sekiz geldi. Sonra on dört yazıyorum. on dört artı beşten on dokuz geldi. İkisinin toplamı da otuz yedi olacak. Doğru cevabımız B şıkkı. Ali Hoca öğrencilerine faktöriyel kavramını anlattığı dersin sonunda ismini orijinal olarak belirlediği ve sembolünü i olarak seçtiği x sayısının orijinaline bakın bu şekilde tanımlamış. Ne yapmış? Sayı kaçsa ondan başlamış arkadaşlar. Birer artarak gitmiş. Faktöriyelde birer azalarak gidiyordu. Değil mi? Bunda artarak gitmiş. Tabi buradaki sayı kaçsa beş ise o zaman beş tane sayının çarpımı şeklinde yazmış. Anlaşıldı. Bakın örnek de vermiş. dört i sayısı dörtten başlamış. Birer artırmış. Kaç tane sayı yazmış? dört. Niye? Bakın burada dört olduğu için. Anlaştık. O zaman şuradaki ifadelere bir bakalım. Şurayı bir açacak olursam ben altı çarpı beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir bölü üç i sayısı da üç çarpı birer artırdım dört, beş. üç de olduğu için üç tane sayı yazmam gerekiyordu. Artı bakın beş i sayısını yazıyorum. beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz. Birer artarak yazdım. yedi faktöriyelde birer azaltarak yazacağım. dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir artı x i sayısı bu da yetmiş beşe eşitmiş. Sadeleştirmelerimizi yazalım, yapalım. Bakın üç, dört, beş. üç, dört, beş gitti. Ne kaldı? altı çarpı ikiden on iki kaldı. Artı Bakın burası da beş, altı, yedi, beş, altı, yedi. Bunlar da gitti. dört ile ikiyi çarparsam sekiz. Bakın bu gitti. dokuz ile üçü sadeleştirirsem üç. Bakın burası da üç geldi. Artı xi eşittir yetmiş beş. Bunlar arkadaşlar on beş. Diğer tarafa attığım zaman altmış gelmiş olacak. E arkadaşlar burada x gördüğüm yere üç yazacak olursam sağlayacaktır değil mi? üç çarpı dört çarpı beş. Bunların çarpımı altmış olacağından dolayı x gördüğümüz yere üç yazabiliyormuşuz. Doğru cevabımız C şıkkı. Geldik on birinci ve son sorumuza. A ve B doğal sayı olmak üzere A faktöriyel sayısında üç asal çarpan, B faktöriyel sayısında ise dört asal çarpan bulunmaktadır. X eşittir B faktöriyel bölü A faktöriyel olduğuna göre X kaç farklı değer alabilir diyor. Şimdi A faktöriyel sayısında üç asal çarpan olacaksa e, o zaman arkadaşlar bizim A dediğimiz sayı ne olabilir? Bakın A dediğimiz sayı mesela bak beş, beş olsa, bak beş olsa veya dört olsa diyelim, tamam mı? Mesela A yerine dört yazmış olsam dört faktöriyel sayısına ben bakıyorum. E bu bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört değil mi arkadaşlar? Evet. E buradaki asal çarpanları yazacak olursam bakın bu dördü ikinin karesi şeklinde yazarım. Bir iki de burada var. ikinin küpü çarpı üç olarak yazdım. Kaç tane asal çarpan var? üç tane var arkadaşlar. Yani e, arkadaşlar ben kaç tane olmasını istiyorum? üç tane. Ama ben buraya beş faktöriyel demiş olsam e, burada asal çarpanlar kuvvetleri yazmıyorum. iki olacak, üç olacak. Bir de beş faktöriyelin içerisinde bir tane beş asal çarpanı olmuş olacak. E peki, peki kaç tane geldi? Arkadaşlar üç tane geldi. E ben de zaten üç tane olmasını istiyorum. Peki A faktöriyel altı, A altı olsaydı bu A e, altı da arkadaşlar yine iki, üç ve beş asal çarpanları olmayacak mıydı? Evet olacaktı. Peki A yerine yedi yazsam yedi faktöriyel eşittir. iki çarpanı, üç çarpanı, beş, bir de yedi asal çarpanı da gelecekti. Tabi kuvvetleri de var arkadaşlar. Ben kuvvetlerini yazmadım. E ben dört tane olmasını istemiyorum. üç tane olmasını istiyorum. O yüzden ne yapacağım? Bakın yedi olmuyor. Yani A değeri dediğim kaç tane değer alıyor? A iki farklı değer alıyor. iki farklı değer. E şimdi B için konuşalım. Bakın B için konuşalım. E B'de dört tane olacaksa bakın arkadaşlar e şimdi ben yedi faktöriyel yazdığım zaman dört tane oluyordu. Demek ki B yedi olabilir. Bak B yedi olabilir. B sekiz olabilir. B dokuz olabilir. B on olabilir. B on bir olabilir. Bakın şu, şunlar olabilir ama B on bir olamaz arkadaşlar. Sebebi ne? Çünkü on bir faktöriyel dediğim zaman ben beşinci asal çarpan işin içine girecek. Fakat ben dört tane e, olmasını istiyorum. Yani yediden sonra on bire kadar ara, e, asal çarpan gelmeyeceğinden dolayı, yani farklı bir, şunlardan farklı bir asal çarpandan gelmeyeceğinden dolayı bunlar olabilir. B de dört farklı değer alır. E şimdi arkadaşlar A'da iki farklı değer alıyordu. O zaman dört çarpı ikiden toplam sekiz farklı e, x değeri olabilir. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Tamam mı? Buna da bir yıldız atalım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.